Evet, bugün Sefanya kitabını işliyoruz. Sefanya kitabının ilk ayetinde şunları okuyoruz. Rab, Yahuda kralı Amonoğlu, Yoşiya zamanında Hiskiya oğlu, Amarya oğlu, Gedalya oğlu, Kuşi oğlu Sefanya'ya şöyle seslendi diyor. Evet, Sefanya kitabının kim tarafından yazıldığını net olarak biliyoruz. Sefanya tarafından. Ama Sefanya'dan bahsederken Hiskiya oğlu, Amarya oğlu, Gedalya oğlu, Kuşi oğlu Sefanya diyor. Evet. Ee, İsa'dan önce altı yüz kırk altı yüz on iki yıllarında e, yazıldı Sefanya kitabı. Ee, Yoşiya, Kral Yoşiya altı yüz kırk ile altı yüz dokuzda e, hüküm sürmüştü. Ninova'da altı yüz on ikide yıkılmıştı. Ee, hangi şartlarda yazıldı? Şimdi Yoşiya'nın reformlar yaptığını biliyoruz. Ee, Yoşiya'nın reformlarına rağmen Yahuda ulusunun günaha e, düşüşünü görüyoruz ve bu günaha düşüş sürerken e, Yahuda'ya yazılmıştır. Evet, Kuzey Krallıklarına değil, Güney Krallığı olan Yahuda Krallığı'na e, yazıldı Sefanya kitabı. E, yargı ve kurtuluş için Rabbi, Rabbin günü yakındır mesajı veriyor Sefanya. Evet, yargı ve kurtuluş için Rabbin günü yakındır. Ee, içerik olarak, içerik taslağına baktığımız zaman ilk iki bölümü, üç bölümden oluşuyor bu kitap. İlk iki bölümü evrensel e, yargı açıklanıyor. İlk, ilk iki bölümünde daha sonra e, uluslararası kurtuluş vaat ediliyor. Yani sadece Yahudiler değil, e, diğer uluslar da kurtulacak. E, temel özelliklerine baktığımızda birçok yönden Sefanya'nın Sefanya'nın peygamberliği diğer peygamberlik kitaplarıyla benzerliği açısından dikkat çekici. Diğer e, e, çalıştığımız peygamberlik kitaplarına benziyor Sefanya kitabı. Sefanya kitabı tipik bir peygamberlik açıklaması ancak e, kendisine has bazı desenleri var diyebiliriz. Yani bir halı işlemesi gibi kendisine has, ayırt edici bazı özellikleri var. Bu peygamberlik kitabının türü e, ön bildirisel peygamberlik türü veya e, kehanet de diyebiliriz. Yani gelecekte Yahuda'nın başına gelecekler ve gelecekte diğer ulusların başına gelecekleri anlatıyor ve e, e, Mesih'e işaret ediyor. Kitaptaki kurtuluş ön bildirisini e, tam da beklediğimiz yerde, yani kitabın sonunda açıklanan yargıda buluyoruz. Yargıyla ilgili ön bildiride buluyoruz. Kısa peygamberlikler olarak sınıflandırdığımız kitaplar arasında e, kitaplar arasında olan Sefanya kitabı aslında uzun peygamberlikler kitabıymış gibi e, karşımıza çıkıyor. Şimdi e, bazı kitaplar, e, kutsal yazın, kutsal yazıların, kutsal kitabın e, içindekilere bakın. E, şimdi peygamberlikler başladığı zaman örneğin Yeşaya, e, Yeremya, Ağıtlar, e, Hezekiel, Daniel, e, bu kitaplar e, uzun peygamberlikler veya büyük peygamberlikler de diyebileceğimiz e, kitaplar listesine giriyor. E, Hoşea, Yoel, Amos, Obadya, Yunus, Mika, Nahum, Habakuk, Sefanya, Hagay, Zekeriya ve Malaki kitapları da kısa peygamberlikler veya e, küçük peygamberler de diyebileceğimiz e, kitaplar arasına giriyor. Burada e, e, Sefanya kısa peygamberliklere girdiği halde uzun peygamberlikler kitabıymış gibi görünüyor. Şimdi yargı ön bildirileri ilk e, birinci bölüm on sekiz, ilk on sekiz ayetinde e, yabancı uluslara karşı ön bildiriler ve umut verici ön bildiriler görüyoruz. E, ve geçiş ön bildirileri olarak işlev gören iki bir üç ve üç bir yedi ayetleri Yeruşalim için yapılan ön bildiriler olarak karşımıza çıkıyor. Hatta bu şekilde yorumlanıyor. Amos'un Amos iki dörtte yaptığı gibi yabancıya gösterilen ilgiden yerliye geçiş görüyoruz. Yerliye gösterilen ilgiye geçiş görüyoruz. Sefanya'nın son e, e, derecede e, kaps- bu son derece kapsamlı soy kütüğü e, peygamberlerin aristokrat bir soy peygamberin yani Sefanya'nın aristokrat bir soy ağacına sahip olduğunu bizlere düşündürüyor. İlk ayete baktığımız zaman bunu görüyoruz. Hiskiya oğlu, Amarya oğlu, Gedalya oğlu, Kuşi oğlu Sefanya diyor. Ee, Yeşaya, örneğin Yeşaya, Yeremya, Hezekiel, Hoşea, Yoel ve Yunus peygamberlerin her biri yalnızca babalarının adıyla anılıyor. İşte e, kimin oğluysa babasının adı veriliyor ve kendi adını görüyoruz. E, Amos, Ovadya, Mika, Nahum, Habakuk e, peygamberlerin soy kütükleri e, burada e, hiçbir şekilde dahil edilmiyor e, kendi kitaplarında. Ama Sefanya için Hiskiya ile biten E, yani Hiskiya'ya kadar geri giden, Hiskiya'ya kadar uzanan e, dört kuşak dahil ediliyor. Şimdi bu kutsal yazılarda en az bir başka Hiskiya'dan daha bahsedilmesine rağmen Ezra iki on altıda, Nehemya yedi yirmi birde, Nehemya on on yedide bir başka bir Hiskiya'dan daha bahsedilmesine rağmen Sefanya'nın büyük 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 babasının Kral Hiskiya olduğunu düşünmemize neden oluyor. İsa'dan önce yedi yüz on beş altı yüz seksen altı yıllarında yaşamış olan Hiskiya olduğunu düşünüyoruz. Evet, Sefanya böylece Yahuda'ya e, içeriden biri olarak hitap ediyor. E, dinleyicisiyle de özdeşleşmiş oluyor bu şekilde. Sefanya'nın mesajı yaklaşmakta olan bir güne, yani Rabbin gününe odaklanıyor. E, bu Rabbin günü ifadesini diğer kitaplarda da görüyoruz. Diğer peygamberliklerde de görüyoruz. E, Sefanya özellikle yaklaşmakta olan bir yargı gününe işaret ediyor ve bu yargı gününe e, o gün diyor veya Rabbin günü diyor. E, diğer pe- diğer peygamberler Yeşaya, Yeremya, Hezekiel, Amos, Ovadya ve özellikle Yoel e, aynı günü, yani Rabbin gününü önceden bildiriyorlar. Sefanya aynı ifadeyi yalnızca üç kez kullansa da bundan başka on yedi kez e, yani basitçe bir gün, o gün ya da gün e, olarak Rabbin gününden söz ediyorlar. Rabbin gününden bahsediyorlar. Diğer peygamberlerde olduğu gibi Rabbin günü hem yargı hem de kurtuluş getirecektir. Ee, yargı getireceğini bir on dört on sekizde, kurtuluş getireceğini üç on bir yirmide görüyoruz. Bugünü ilan eden Sefanya, Yahuda'nın kaçamayacağını açıkça belirtiyor. Diğer peygamberler gibi Sefanya da pagan uluslara karşı e, yargı ön bildirileriyle dolu. E, tabii ki sadece pagan uluslara karşı değil, daha sonra görüyoruz bu e, yargının e, İsrail'e de geleceği, e, Yahuda'ya pardon Yahuda halkına da geleceğini bildiriyor. Yine de Yahudi olmayanlara karşı araya sıkıştırılan e, bu ön bildirilerin aslında Yahuda'ya da Yahuda'yı da içeren ön ön bildiriler oldu, ön bildiriler olduklarını görüyoruz. E, şimdi tarihsel bağlam göz, göz önüne alındığında e, bu e, biraz şaşırtıcı olabilir ama gerçekten de bizi şaşırtmalı mı? E, şimdi Yoşiya, e, Kral Yoşiya, e, Kral Yoşiya'yı duyduğunuz zaman reformlar yapan e, birisi olduğunu aklınızdan çıkartmayın. Ne gibi reformlar yapıyor? E, Yahudilerin, e, Yahuda'nın özellikle yoldan e, sapmış olduğunu biliyoruz ve Yoşiya e, E, tekrar yasaya geri yönlendiriyor. Rabbin sözüne, e, e, Rabbin antlaşmasına e, sadık bir yaşama onları geri, geri yönlendiriyor ve tapınakta Rabbin önünde gerçekten de e, Rab'be tapınmaya başlıyorlar. E, Yoşiya e, büyük büyük babası Hiskiya'nın zamanında e, veya ikinci Krallar yirmi bir bir yirmi altıda bahsedilen Hiskiya'nın zamanından beri uygulanmayan e, kabul edilebilir tapınma uygulamalarını yeniden başlatmaya çalışan, reform yapan bir kraldı. E, tabii daha sonra e, Yoşiya'nın e, nasıl böyle iki e, gücün arasına, e, iki dünya gücün arasına sıkıştığını, işte Mısır'la Babil arasına sıkıştığını ve burada e, nasıl yaşamını kaybettiğini e, biliyoruz. E, bazıları ön bildirinin e, Yoşiya'nın krallığının başlangıcından geldiğini öne sürüyor. E, çünkü halk, halk hala lanetlenmiş olan bazı pagan e, adetlerini e, uyguluyorlardı. Sefanya bir sekiz dokuzda gördüğümüz gibi. Ancak tabii bu e, ikna edici bir kanıt değil. E, çünkü dini bir reformdan sonra dini bir reformdan sonra bile insanlar yine alışa geldikleri bazı putperest, pagan e, şeyleri, e, uygulamaları, dini uygulamaları tapınağın içerisinde bile e, uyguluyorlardı. Veya kendi yaşamlarında yine e, bazı yüksek yerlere gidip işte burada e, e, Molek'ten bahsedildiğini görüyoruz. E, burada yine e, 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 başka bir ilaha tapındıklarını görüyoruz. E, bu aynı zamanda vaaz veren diğer peygamberlerin öğretilerinden, örneğin Yeremya, Nahum, Habakuk gibi e, açıkça e, görülmektedir ki tövbe çağrısı ne kadar açık olursa olsun her zaman e, tavırlarını değiştirmeyi reddeden ve peygamberlik sözünü tekrar işitmeye ihtiyaç duyanlar olmuştur. Şimdi burada da e, Sefanya zamanında da Yahuda halkı içerisinde tüm tövbe çağrılarına rağmen, hatta eskiden Yoşiya zamanından beri e, bu çağrılara uymamış olan bir halk olduğunu görüyoruz. Bu çağrılara uymuş olan ve e, arta kalan veya geride kalanlar veya bir azınlık diye çevirdiğimiz İbranice bir şerit diye bir kelime var. Şeritten aklınızda kalsın. Şerit.
E, bu e, uzunca bir e, küçük bir azınlık, e, eskiden beri imanlarıyla yaşayan ve Rab'be bağlı kalan ve Mesih'in geleceği zamanına zamana kadar e, imanlarını bırakmayan, e, tövbekar ve antlaşmaya sadık, antlaşmayı ihlal etmeyen bir grubun olduğunu da görüyoruz. Yahuda bir veya iki nesil önce kardeşi İsrail'in yok oluşunu ve sürgüne gidişini görmüş olmasına rağmen bir ulus olarak Tanrı'ya karşı antlaşmaya bağlı yükümlülüklerini bağlı yükümlülüklerine geri dönmeyi reddediyor. Yahuda antlaşmayı ihlal ediyor. E, <clears throat> e, bu tür cesaret kırıcı koşullar altında Tanrı dramatik bir müdahale sözü veriyor. Peygamberliğin son bölümü tüm ulusları kapsayan bir kurtuluş vaat ediyor. Ve bu nedenle ifadesiyle başlıyor. Bizim çevirimizde o ifadeyle başlamasa da e, bu nedenle diyerek bu ifadeye, baş, bu e, bölüme başladığını görüyoruz. E, Yahuda'nın günahlı tavrı e, lütuf karşısında yoldan sapması e, tek bir umut olduğunu açıkça ortaya koyuyor. Ve e, tek bir umudun e, antlaşmaya riayet etmek, antlaşmaya sadık kalmak olduğunu görüyoruz. E, ve bunu sadece İsa Mesih'in e, yaşamında görüyoruz. E, evet, kurt, kurtuluşa giden yol, e, çarmıha giden yol e, ve bunun e, özetine e, bakalım. E, evet, yeni antlaşma İsa'nın çarmıhta öldüğü günün bizim Rabbimizin günü olduğunu söylüyor. Ee, evet, ee, Rabbin günü Mesih'in çarmıhta bizleri kurtarmak için çarmıhta öldüğü gündür. Ee, ayrıca Sefanya üç on yedi eski antlaşmanın e, Yuhanna üç on altısı olarak e, anılmakta. E, bununla ilgili tabii Sefanya üç on yedi ile ilgili bizim de bir ilahimiz var. Kilisemizde e, bu ilahiyi söylüyoruz. E, Yuhanna üç on altı çünkü Tanrı dünyayı o kadar çok sevdi ki diye başlıyor. E, Sefanya üç on yedide de sevgisiyle seni yenileyecek diyor. E, çünkü Tanrı dünyayı o kadar çok sevdi ki biricik oğlunu verdiye karşılık olarak da Sefanya Tanrın Rab seninle diyor. E, ona iman edenler Yuhanna üç on altı, e, Sefanya'da o güçlü kurtarıcı diyor. E, Yuhanna mah, mahvolmasın, hepsi sonsuz yaşama kavuşsun derken Sefanya alabildiğine sevinecek senin için, sevgisiyle seni yenileyecek, ezgilerle coşacak diyor. Ee, evet, Sefanya'yı dinleyenler Tanrı'nın yargısının kendilerini de kapsadığını öğrenince şaşırmışlardır. Ee, e, Bir dakika, elbette e, Tanrı diğer ulusları yargılayacaktır ama bizi neden yargılasın diye e, soruyor e, Yahuda halkı. E, yani haklı bir şekilde bunu sorduklarını düşünüyorlar. Hani soyumuz, mirasımız, e, dinimiz, siyasi uygulama, uygular, uygulamalarımız, konumumuz, ünvan, ünvanımız, ünvanlarımız, e, yani sonuçta biz e, Tanrı'nın halkıyız diyorlar. Biz neden yargılanalım ki? Ama yani soy, soyumuz, mirasımız, dinimiz, siyasi uygulamalarımız, konumumuz, ünvanlarımız e, bizi Tanrı'nın yargılamasından koruyamaz. E, bizleri Tanrı'nın yargıs, yargısından koruyabilecek tek şey Tanrı'yla kişisel bir ilişkidir. Tanrı'yla olan kişisel ilişkimizde e, yaşamı tüm zenginliğiyle buluyoruz. Yaşamı yaratan, yaşamı yaratan Tanrı yaşamı belli bir amaç için yaratmıştır ve Tanrı'yla ilişki içerisinde olan bizler yaşamı Tanrı'nın amacına uygun bir şekilde yaşamaya başlarız. Bizler İsa Mesih'e inanarak, ona iman ederek Tanrı'nın krallığı için yargı diyarını terk ediyoruz ve gerçek ve sonsuz bir yaşama başlıyoruz. Evet, aslında Tanrı bu dünyayı bizim bu dünyayı sevdiğimizden çok daha fazla sevmiştir. Ee, sevmektedir. Ee, bu dünya insanın günahından dolayı bozulmuştur. Ama Tanrı e, insanın günahına rağmen antlaşmasına sadık bir şekilde antlaşmasını tutmaya, uygulamaya devam ediyor. Ve öyle bir gün gelecek ki Rabbin gününde her şey yenile, yenilenecek. Her şey yeni baştan tekrar başlatılacak.